Merhaba Lazır Bayurt takipçileri. Bugün ben bugün sizlerle beraber Pac-Man oynuyoruz. Pac-Man herkesin bildiği bir oyun. Ee, eski ilk oyunlardan birisi. Ee, Agar nokta i o gibi bir oyun bu da. Ee, herkesin bildiği gibi bir oyun ama çok güzel bir oyun. Şöyle bunu alınca bunları yiyebiliyoruz. Ve puan kazanıyoruz. Ya sıkıştırdılar beni orada. Neyse devam ediyoruz. Bir kez daha oynuyorum. Şöyle burada geçelim. Bir dakika yiyelim. Şunu yiyelim, puan kazanalım. Yedik. Çok iyi. Şunları da böyle. Gel. Heh, aferin. Oh, son anda kurtuldum. Şu kirazı yiyince ne oluyor merak ediyorum. Ha, puan kazanıyormuşuz. Gel gel gel, kaçma. Hop yiyelim böyle. Bunu da yiyelim. dört yüz puanını alalım. Şimdi yukarılara gidelim. Bayağı var burada. Az kaldı. Oyunu bitirmemize çok az kaldı. Ya bir kez daha oynayalım. Tabii oynan oynanılıyor, evet. Şöyle. Bir parça kaldı. Bir parça kaldı. Abi yemeliyiz onu. Ya bu bırakın. Hepsi peşimde. Evet abi, bu işte yendik. Evet, ikinci bölüm. İkinci bölümünü oynuyoruz. Son ee, biraz daha oynayalım. Tamam yani. Şimdi diğer ee, bir kez daha oynayalım. Ee, bir kez daha oynayalım. Hadi hadi. Ee, bir daha oynayalım. Oynamak için tıkla diyor. Tıklayarım. Ben buraya nasıl gittim aşağıdan linkini veririm. Oynarsınız. Linkini veririm. Şu an size ses geliyor mu bilmiyorum ama böyle e, şu noktaları yiyoruz ya, çok komik sesler çıkıyor böyle. Boing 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 diye.
Şu anda burada olması lazım. Şunu yiyelim. Şu ikisini yiyelim. Evet. Gel gel. Şu anımız bin sekiz yüz yirmi. Aa, ama niye öyle oldu? Devam ediyoruz. Gel gel gel. Hop. Hop. dört yüz puan da buradan. Şu anda üç bin. Aa, hadi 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 kaç kaç kaç. Oh. Gel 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 ah. Sen de gel. Hop. Ee, dört bin yüz altmış şu an puanımız. sekiz yüz vay. Şu anda hepsini yedik, baştan doğdu bunlar. Şöyle yiyeceğiz hepsini yiye. Sanırım bu elde kazanacağız. Hadi. Hop. Evet abi işte bu. Bu elde kazandık. altı bin dokuz yüz elli puanla. Ee, tekrar son bir kez daha oynayalım. Ve elveda edelim sizlere. Görüşürüz demiş. Şöyle gel gel. Sanırım bu noktaların her biri bir puan. Yok, on puanmış. Her biri on puan. Çok iyi. Ee, ya yine de dikkatli olalım. Puanımız çok diye. Son oynayışımız yanalım. Bir tane kadar bölüm. Ben ee, en, en çok şu kırmızılıyı kırmızılıdan korkuyorum. Evet, dokuz bin yüz puanla da bunu kaybettik. Neyse, bu videoda burada sona gelelim. Ee, kendinize iyi bakın ve Laser Bar kanalımıza abone değilseniz abone olup videoları izleyip ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere ve bay bay.